Merhaba dostlar, yeni bir TechnoBilgi videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda Apple'dan aldığınız cihazların aktifleştirilip aktifleştirilmediğini nasıl öğreneceğinizi göstereceğim. Mesela herhangi bir birinden bir iPhone alacaksınız ve bu cihazın sıfır olduğunu söylüyor. Bazı durumlarda kişiler cihazın içeriğini açıp cihazı aktifleştirip daha sonra kutuyu jelatinleyerek tekrar sıfır olarak satmaya çalışıyor. Bu durumun anlaşılmasının bir yolu var arkadaşlar. Siz de bu yolla birlikte aldığınız cihazın sıfır olup olmadığını öğrenebilirsiniz. Yapmamız gereken buradan Safari'ye girip buradaki Apple'ın site linkine girmek. Bu linki aşağıda paylaşacağım. Buraya cihazın kutusunun arkasındaki seri numarasını veya I M E I numarasını gireceğiz. I M E I veya seri numarasını girdikten sonra bize böyle bir ekran karşılıyor. Gördüğünüz gibi cihazımızın modeli yazıyor. Alt tarafta seri numaranız beliriyor. Burada satın alma tarihiniz geçerli diyor. Gerekli diğer bilgiler burada gözüküyor. Ve cihazınızı otuz Ocak'ta etkinleştirdiğiniz için otuz Ocak iki bin yirmi ikiye kadar garantisinin olduğunu gösteriyor. Şayet bu cihaz etkinleştirilmemişse, yani sıfırsa arkadaşlar, böyle bir bildirim geliyor oradaki ekranda. Lütfen aygıtınızı etkinleştirin. Yani Apple cihazları eğer ki açılırsa otomatik olarak sisteme ping düşüyor ve cihazın garantisi başlamış oluyor. Yani fatura tarihi önemli değil. Önemli olan cihazı ne zaman sistemde aktifleştirdiğiniz. Eğer ki siz de cihazınızın sıfır olup olmadığını öğrenmek istiyorsanız bu sistemle birlikte kontrol edebilirsiniz. Dediğim gibi eğer ki bu yazı yazıyorsa o cihaz sıfırdır ve etkinleştirilmemiştir. Ama benim az önce gösterdiğim gibi satın alma tarihi geçerli gibi bilgiler yazıyorsa cihaz etkinleştirilmiş, yani kullanılmıştır.